Nasıl seninle evlendin? Nasıl bu hatayı yaptın? Resmen beni kandırdın, duygularımla oynadın. Aslında çok mutlu başlamıştık. Beni seviyordun, özen gösteriyordun. Fikirlerime saygı duyuyordun. Ama şimdi beni duymuyorsun bile der danışanlarım. İşte böyle cümlelerle karşılaştığımız zaman acaba bu duygu durumlarını evrene verdiğimiz enerjisel olarak duyguların, titreşimin bize yansıması olabilir mi? Hiç bu açıdan düşünmüş müydük? Bence bir de gelin buradan bakalım. Akşam evdesiniz, beraber oturup sohbet etmek istiyorsunuz. Onunla vakit geçirmek istiyorsunuz. Ama bilinçaltınızda o negatif olan duygu durumlarınız sizi olumluya götüremiyor. Çünkü siz artık onunla o tartışmaya kendinizi açtınız. O kavgaya kendinizi açtınız. Oysa ki orada söyleyebileceğiniz tatlı bir cümle, sevgi dolu bir bakış, bir sarılış her şeyi değiştirebilir. Peki neden ben? Çünkü aslında yaşadığımız her şeyden biz sorumluyuz. Bu hayatta yaşadığımız şeyleri biz çekiyoruz. Bak ona nasıl mutlu evlilik yaşıyor. Kocası onu çok seviyor. Peki o acaba ona nasıl bir sevgi yansıtıyor? O yüzden insanlarla birbirinizi kıyaslamayın. Kıyaslamaktan vazgeçiyoruz. Sevgimizi açığa çıkartıyoruz. Olumsuz olan blokajlarımızı yine her zaman üzerine basa basa söylediğim gibi olumlu hislerle değiştiriyoruz. Eğer siz tartışmaya, kavgaya kendinizi hazırlayıp giderseniz zaten o kaçınılmaz. Çünkü zaten bilinçaltınız buna programlı. Bunu istiyor, bunu çağırıyor. Ve hayatta size o çağırdığınız şeyi veriyor. O zaman olumlusunu çağıralım. Seninle mutlu ve huzurlu yaşamayı biliyorum. Seninle sevgi dolu, saygı bir evlilik çerçevesinde yaşamayı biliyorum. Aile olarak bir ve bütün olmayı biliyorum. Ailenin yaradan tanımını biliyorum. Evliliğimde sağlıklı, huzurlu, neşeli zaman geçirebilmeyi biliyorum. Eşim tarafından sevilmenin hissini biliyorum. Sevmenin hissini biliyorum. Bir eşi, bir partneri sevmenin hissini biliyorum. Lütfen bunların hepsine evet deyin. Ve olumsuz blokajlarınız varsa bunları olumlularıyla değiştirelim, dönüştürelim. Ve hayatınızda yaşadığınız ilişkide mutlu anları yaşamaya, çoğaltmaya bakın. Çünkü bu zamana hepimiz kendi görevlerimiz için geldik. Bunları yaşarken geçireceğimiz her anı mutlu, her anı huzurlu geçirebiliriz. Sevgiyle kalın, sevgiyle bakın ve en önemlisi bugün bambaşka bir tavsiye. Gülümsemeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.